Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Ama bir çılgınlık yapacağız. Şu Edgar arkasını döndü ya. İşte diyor ki bize: Arkadaşlar, abone ve like olursanız 2000 kupaya kadar gideceğiz. Arkadaşlar, evet duydunuz. Herkes abone like atsın ve biz de 2000 kupaya gidelim. 50 bu videoya 500 bin like istiyorum. Acayip sinirlenmiş olabilirim. Yani hiç abonem yok. Arkadaşlar artık bizim kanalımızın ismi de bu değil tabi. Ne söyleyeyim mi? Milli Mücadele. Şöyle alkış attık. Sen onu al. Gel lan. Gelsin şu King Maydon. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Oğlum yardım et. Lan yardım et. Adama yardım diye bağırıyoruz, bir şey yapmıyor. Geldim. Oğlum bizim adam hadi. Ölgen ölgen kaç. Kaç dedik, adam böyle arkasına baka baka. Bir maç yenene kadar gitmeyeceğim. Kanka. Ben oraya iyi bir şey yaptım. Aynı anda bu kadar yapınca oluyor. Orada ne vardı? Aman aman aman. Yardım et. Ben adama niye yardım etmiyorum? Aman. Benim canım gitmiyor. Neden aman diyorum? Hı.
Bak yanıyordu. Ben öldüm mü? Ha, adam portal atmış, benim haberim yok. Dur, ben adamları dislike atayım, gelirler. Hoppala. Arkadaşlar ben bir 5 maç oynayıp geliyorum. Arkadaşlar 5 maç yaptım. Gizemlimi çıkardım. Amin karakter. Allah'ım. Oğlum yani sadece star hediyesi mi vardı? Bakın. Yeni bir karakter seçeceğim. Yanlış. Bir. Sigma olduk. Herhalde o. Benim bana bak. Ya oğlum ya. Bir oynadığımı unuttum. Yanımızda bir tane oraletli muzlu bir tane maymun var. Oraletli muzlu bir maymun. Bu bizim değil mi? Şunları öldürelim mi? Oğlum. Öldük lan. Geliyorum kanka. Adama bak.
O Poyraz Baba almış. Türk. Oğlum ya şu ağlayan adam. Buradamış, buradamış, buradamış. Oy nasıl da aldık. Biz 12.000 mi vurmuşuz lan?
Oha ya. Oha ya.
1700 olsak ne kadar iyi olur. Oğlum bak, maçları hemen bitiren Stu. Stu'yla ne gireceğimi bilenler bilir. Savaş topu. Bakın. Alın. Alın. Ben niye delicik yapıyorum? Oğlum al.
Ya oha ya.
Oğlum öldün lan. Oğlum şu Serima diye bir Semira diye adam var ya.
Burada da bir tane mal var ya.
Oha. E, D, J, J, J. Şu E, D, J, E, D, J, D, J, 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 J olan ismi var ya adam. Top bende. Aa, oğlum kaç. Oğlum. Oğlum adamın 200. Oğlum bak kapıyı açmayacağız lan. Al. Al. Bakın arkadaşlar, topu çıkarmak için bir delilik yapmış. Al, al. Al kanka. Al. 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 Al al. Kaleyi tutun lan.
Oğlum hadi atalım lan bir tane. Oğlum bir tane de atamıyoruz. <coughs> O adam ne yaptı? <coughs> Alın. Alın lan hepiniz. Alın lan bir. Burada da ben varım. Hadi oğlum siz. Oğlum adam ultisini bana ya vermedi ya. Arkadaşlar şu an bir grup bebek benim evimi bastı.
Dışarı. Kaan dışarı. Ya anne. Kaan buraya geliyor.
Arkadaşlar kavga çıktı. Arkadaşlar kavga çıktı. Arkadaşlar kavga çıktı.
Tayyip kapıyı kapat.
Arkadaşlar kavga çıktı. Arkadaşlar kavga çıktı. Şöyle ben kaçayım. Kaçtım arkadaşlar. Arkadaşlar. Dur.
Normal.
Acayip deli bir şey yap. Monkey mi yazıyordu az önce?
Monkey. My name is Monkey. I'm Monkey. Sonra benim üstüme koydum şey. My name is Monkey. Sezon bitti. Kurtulduk.
Hadi. Go. Go go go.
Hadi be.
Bitir Emz. O hepimiz şeyiz. Bakın.
Tayyip 8 tane kupa hediyesi açıyorum. Evet, son 5 tane var.
Adamın şutunu çalıp gol atamayan ben.
Destansı hadi. Oo, sinirlenmiş Mega çıktı yine destansı hadi.
Hadi.
Hadi karakter. Tayyip ya şu çıkana bak. Bu ne? Tayyip sana bir sen de bir baksana. Şey nasıl? O ne kadarlık bir kostüm diye. Baksana bir.
Aa, ben şu an video çekiyorum. Kavga edenlerden biri.
Eymen, çatalım var. Eray al oğlum. Eymen. Senin çatalın var. Yatağa dökmüyorsun. Eymen, Eray sana çatal getiriyorum.
Tamam, teşekkürler. Yuhu.
Ah.
Arkadaşlar
Biz bu arada aşamalı kapatıyoruz.
100 kupa kasabildim. Bu videomuz burada biter. Yapamadık. Arkadaşlar, abone ve like atmayanların evine sütür gelip hepsini yaksın.